İşte bu anlattığım tarzda kelime-i şehadeti anlarsanız bu risalet oluyor. Eğer böyle değil de önceki anladığınız tarzda, yani ben Allah'a inanıyorum, Allah'ın birliğini kabul ediyorum manasında inanırsanız bu nübüvvet oluyor. Yani şu anda Müslümanlar nübüvvet anlayışına göre şey, kelime-i şehadet anlıyor ve nübüvvet anlayışına göre namaz kılıyor, nübüvvet anlayışına göre oruç tutuyor, yani nübüvvet anlayışına göre dinini yaşıyor. Ama bu nübüvvet anlayışına göre dinini yaşayanlar, samimi olanlar bundan istifade ederler. Ama tam anlamıyla huzura ermiş değillerdir. Çünkü korktuklarından emin olmamışlardır, umduklarına da nail henüz olmamışlardır. Ancak ölecekler, dirilecekler. Eğer mahşer yerinde veraat ederlerse veya günahları affolunur da cennete giderse o zaman korktuğundan emin olmuş, umduğuna nail olmuş olacaklar. Ancak buradayken nübüvvet anlayışından sıyrılıp da risalet anlayışına geçerse bir kişi, şu anda peşin olarak o huzur halini burada yaşayacak ve artık onun için bir korku yok ve mahzun olma da yok. Bak Kur'an'da ne diyor? Ela inne evliyaullahi la havfun aleyhim ve lehum yahzenun. İyi dikkat edin. Allah'ın veli kullar için bir korku yoktur. Mahzun da olmazlar. Yani bu boyutta ölmeden önce ölünce, yani uyanınca artık hiçbir korku kalmıyor ve mahzun da olmuyorsun, hüzünlenmiyorsun.